Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizlerle beraber Car Simulator Of işte Şahin Simülatör Master Drive oynuyoruz arkadaşlar. Bu yeni bir oyun, eski bir oyun ama biz yeni keşfediyoruz. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik, namı diğer Epik Hasan yirmi üç. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza kalırsanız arkadaşlar yeni gelen videomuzdan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Kanalımı yeni izliyorsanız kanalıma abone olun. Um, videolarıma like atmayı unutmayın. Çanınızı kalırsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımdan ilk siz haberdar olsunuz. Yani böyle bir incelik ve nitelik var. Ee, Custom Z, Credits, Exit, böyle çalışma var. Rice. Bunda en azından rice varmış. Arkadaşlar bundan fazla olarak rice varmış ha. Ee, iki Şubat'ta e, dün günlerden neydi? Evet, Cuma gününde oynadığımız oyundan bir farklısı Rock. Race varmış. Rock bölüm sıkıcıymış. Ben öbür bölümlerini oynayacağım ya. Bu rock bölüm ne? Rocky. Bu ne? Rocky. Var. Buraya da car ya. Oyun burada başlar ya. Buraya da car. Ya burada da bir şey yok. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Red Warrior guys. Şimdi. Abi senin güzel bölümünde yok ki. Carrier sana bir onu deneyelim. Evet arkadaşlar geldi. Hmm. Haydi, haydi, haydi.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya Rabbim. Arkadaşlar geldim şimdi. Aha, ağaçlar. Abi bu ağaçlar benim yollarımı kapatıyor bak bak. Ben oradan giderim. Dört duvar olarak bana engel olan ağaçlar. Şu an benim önümde ağaç engeli yok. Ama birazdan çıkar. Önüme kıracak değil mi? Abi daha ben ne kadar gideceğim? Baksana. Sanki şey de benimle yarışıyor ağaçlar. Bak bak bak. Yeni ağaçlar çıkıyor. Çıkıyor. Sanki bu ağaçlar bizim köyün oradan çalmışlar. Ha, daha koydular. Ad is loading. Arkadaşlar biz burada ne oynayacağız? Ne oynasak? Hiç, bunların hiçbirinde bir şey yok ki. Anlamıyorum da. Şimdi birazdan gideceğim. Önüme ağaçlar çıkacak. Ben de sağa doğru kıracağım ya da sola doğru. Ben sola kıracağım. Bak ağaçlar geliyor. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. O ne? Ev bulduk arkadaşlar. Macera arıyoruz. Böyle boş boş gezmek mi olur ya? Orada en azından hasar alıyorduk. Burada öyle bir şey de yok. Hmm, şey iki, dünküne dünkünden göre işte. Araba hasar da almıyor arkadaşlar. Bu kadar saçmalık olur mu ya? O şoför mü var? Vallahi şoför varmış. Bunun giriş kapısı var mı? Allah Allah, şehire geldik arkadaşlar, hadi. İşte benzinimiz bitiyor ya. Ya hak. Vurduk ama iyi. Oo, hasar alıyormuş. Hasar alıyormuş. Vallahi alıyormuş. Vallahi da alıyor, billah da alıyor. Hadi. Güzel.
Hmm, alev çıkıyor ya. Egzozdan alev çıkıyor. Ya hak. Arabanın ağzı burnunu da aldı ya. Aynı bak dünküyle dünkü çektiğimizle aynı arkadaşlar. Gazla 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 gazla. Hadi be şu tabelalardan birine çaktık. Continue. Arabanın burnu darma duman. Arabanın burnu darma duman. Darma duman bak. Şimdi kuyruğuna yapıyoruz arkadaşlar biraz da. Şimdi. Ya ona vuramadık da. Hadi. Bak ters tarafa vurdum. Ters tarafa döndürdüm. Oy! O ne? Aha. Tam çıkarken. Arabanın içinden geçtik arkadaşlar. <laughs> Arabayla evlerin içine girdik. Vay be, şurada da şey varmış. İki de bu şey de gelmese mükemmel olacak arkadaşlar. Yalnız var ya gerçekten ha. Aa, burada yarış pisti bile varmış. Sıyırdı arkadaşlar. Araba çok kötü oldu. O ara evlere evlere girdik ya arkadaşlar. Ondan sonra ne olduysa o zaman oldu. Arkadaşlar hadi. Haydi şuraya geçelim. Haydi arkadaşlar. Yalnız o ads loading falan gelmese var ya mükemmel olacak. Şimdi yalnız arabayı darma duman etmek istiyorduk. İşte istediğimiz oldu. Biz bir de bu taraftan girmiyor. He, bu taraftan giriliyormuşsa test yaptık ya.
Ya biz niye çıkıyoruz? Bulmuşuz işte istediğimizi. Ya hak. Continue. Yalnız konteyner'a döndü arabada. Baksanıza arkadaşlar, arabanın sakalları çıktı. Gerçekten ha, beyaz beyazladı ha. Bakın bakın. O şey uçları. Plakamız da yok. Ceza verecekler ya bize. sekiz bin lira mı on bin lira mı ne verecekler? Şey cezası, para cezası ya, plaka da yok. Üf, polis yoktur inşallah. Zaten önden oynadığımız polis simülatörde ona gidek bunu ihbar edek. Oh, oy. Oh, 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 arkadaşlar. O neydi arkadaşlar? Şimdi ya hak da yani mükemmel. Araba şey jipe benzedi arkadaşlar. Sağlam olsa tam jip ha. Baksanıza arkadaşlar. Araba tofaşlıktan, şahinlikten çıktı. Başka ailelere, başka sülalelere gideceğim diyor da. Ha, araba gitti. Araba takla attı. Biz daha burayı nasıl bulacağız? Ha, kendine geldi. Bekle şimdi. Ya hak. Yalnız var ya araba arkadaşlar gerçekten herhalde camları da kırıldı ha. Yoksa bekle, şuradan geçiliyor mu? Şahin hmm, Şa, e, Şahin Drift araba oyunun isimde buradan geçilmiyordu ama. Hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ba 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 ba. Camlar mı kırılmış? Ya hak. Hadi be, olmadı. Oh, yes be. Arabayı darmadağın ettik arkadaşlar. Bir de o evlerin içinden geçmeyi deneyelim mi? Çaktırmayın arkadaşlar. Hilesini buldum oyunun. Ah ah, nerede o günler? Ah ah. Ah, hani şeyde yapıyor ya arkadaşlar. Güdürüyor. Bir saattir o kadar ıhlıyorum. Bir, bir bakmıyor ya.
Şimdi uçacaktık. Ne güzeldi. Bekle, araba çıkmayacak oradan. Kendini belli etti. Aha çıktı. Arkadaşlar araba cinsten cinse gidiyor. Cins cins hareketler. Cins cins. Abi araba arabalıktan çıktı vallahi. Bunu gören araba demez. Aa, camdaki teyze. Sana da günaydın. Yanlış oldu, hadi. Şimdi tam gaz devam. Sıyırdık. Tam. Yanlış yaptık. Eyvah, yanlışına basıyoruz hep. Neyse onu sıyıralım zaten. Onu istemedim. Çünkü yavaştık. Hadi bunu tam olarak isabetleyebilsem. Ama hassasiyet çok kötü. Gazla. Seni sıyıracağım. Seni istemiyorum. Şimdi ben istemedim ya, o yüzden şimdi çarpar. Haydi. Tam olarak ayarlayınca bir türlü olmadı ya. Aa, yine sıyırdık. Hadi be. Ben sana vuracağım. Ben sana vuracağım dediysem vuracağım abi. Bir saattir ya. elli milyon tane şey sıyırdık ama düz girince hani o sağa çevirince sola gidiyor ya geri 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 giderken. Ya sıyırma. Çok hızlıyız bak, bir çarpsak var ya araba gömülür. Haydi bak sıyırıyor hep. Hep hep hep. Bak yine değdi, sıyırdı ama. Yine sıyırdı. Oy oy, arabadan önünden ateş çıktı arkadaşlar yalnız. Bu araba tehlikeli. Bu araba yanar. Şoför sen bekleyin arkadaşlar. Şoför yanma. İnşallah hayattadır arkadaşlar, bakalım. Şoföre Aa, var ya loading sen de. Vay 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 arkadaşlar bakın. Şoförümüz orada ayakta kalmış. Diyor ki ben yaşıyorum ve yaşayacağım diyor. Ya sen nasıl yaşıyorsun orada? Ya Allah. Çok güzel, çok güzel hasar alıyoruz. Evlerin içinden geçtik. Aa, burada bir yol var. Bekle, merak ettim. Yok arkadaşlar, ben bu yoldan gitmek istemiyorum. Sabahtan beri ben buraya gelmek için bir, bir kilometre yol geldim. Ee, bakayım bir kilometre. Bakayım ne kadar ediyor. Neyse. Hmm, sallama sallamayalım ya. Kötü olur o zaman. Sallama iyi değil.
Hmm. Hadi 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 hadi. Yallah. Araba gidiyor arkadaşlar. Bekle, şu sivri yerlere çarptıracağım arkadaşlar. O sivri sivri yerlere hedef almam lazım. Hedef alındı. Ateş. Heh, tam olarak iyi gitmese bile ne? İyi. Şimdi biraz geri geri vuralım. Geri geri arkadaşlar. Arka çok iyi hasar almamış. Şimdi. Ha, araba ha. Araba araba kalmadı, iyi. Şimdi. Şurada bakın. Hadi bak, bunu sıyırmayız. Bunu. Oo, yine ateş çıktı arkadaşlar. Hep her vurduğumuzda burnundan ateş geliyor. Kardeş sen nasıl ayakta kaldın o kadar? Hı? Şimdi ben bir tane şuraya vursam var ya, yanar araba. Patlaması gerekiyor bunun. Arkadaş. Tamam. Bu ne? Araba keşke bir ters dönse de bakın. Şimdi şu aradan geçseydi keşke, çok güzel. Yalnız araba göçtü. Araba göçtü arkadaşlar. Arabayı göçebeye yolluyoruz. Şeyi göç adaya. Şimdi. Söylenmedi hiç. Boş ver ya. Söylendiyse söylendi, söylenmediyse söylenmedi. Abi bakalım. Araba hala istediğim hasarı almamış desem yalan söylerim. Ama istediğim kadar almamış yine. Yani iyi hasar almış, güzel almış da istediğim kadar alamamış yine. Camdaki teyze, sana da günaydın. Bakalım arkadaşlar, şu aradan geçsek. Güzel aynen. Ya bitme gaz. Otogaleri. Araba bakalım. Kendinden geçti. Şimdi geri geri. Şuradan sivri yer. Sivrice hedef alınamadı. Güzel alınamadı yani. Sivrice.
Sivrice. Tuşlar da görünmüyor arkadaşlar. Daha zor görünüyor ha. Uf! Yalnız arkadaşlar, araba çok kötü göçtü. Bunu bilelim. Bakın ben diyorum. Zaten göçmüştü. Göçüktü. Valenta Rosier. Yok abi olmadı. İstediğimi, istediğim sonucu alamadım. Valenta Rosier'e benzedi. Yok Rosier güzel adam ya. Yani iyi, güzel adam değil de. Bu araba daha kötü oldu. Valenta Rosier. Dilimin ucuna takılmış hep bu isim. Valenta Rosier. Rossi olaydın. Valenta Rossi. Hiç yok ya, güzel değil. Öyle güzel isim olmuyor. İsmin ne anlama geldiğini de bilmiyorum. Adam Alman mı Sırp mı? Beşiktaş'ta oynadı geçen sezonda. Arkadaşlar arka üstü çok kötü girdik dedim. Adam boşuna da demedim. Girmişiz. Tam olarak da girmişiz. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.